Nereye bakıyorsun sen?
Hiçbir yere.
Oğlum işini yapsana. Her yer köpük içinde. Kuruyup leke olacak burası. Bu okul sana boş yere mi para ödüyor?
Tabii efendim. Ulan işin uzun lazım olmasa ben sana yakacağımı bilirdim de.
Çocuklar hadi zil çaldı. Herkes derslere sallanmayın.
Neyse.
Ha Hazal günaydın. Ne haber?
Günaydın, otursana.
Nasılsın?
Bu da kim şimdi? Nereden çıktı bu? Lan ben şimdi sizi. Ne gülüyorsunuz? Ha?
Orijinal. Sen ne yapıyorsun burada? Kıyafetin... Sen okulda çalışmaya başladığında ben mi bilmiyorum?
Sen beni bırak kızım, beni bırak. Asıl senin ne işin var o... Ha? Öyle gülüşmeler falan. Yok poğaçalar vermeler falan. Ne oluyor?
Elinin körü oluyor. Ne oluyor? Sınıf arkadaşımla sohbet ediyorum ya. Ne var bunda? Ayrıca lafı dolandırma. Senin okulda ne işin var? Yok. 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 Sen onlar gibi değilsin değil mi? Değilim de bana, lütfen değilim de bana.
Kimler gibi?
O psikopat, belalı, kıskanç, paranoyak tiplerden biri değilsin değil mi? Lütfen değilim de bana.
Hayır değilim. Yani biraz kıskancım evet.
Biraz. Peki tam anlamıyla kıskanç olduğunda ne olacak? Herhalde sınıf arkadaşımı öldürecektin. Beni de böyle özel hoca falan tutup eve kapatacaksın öyle mi?
Ya hayır tabii ki. Ama ne yapayım kızım? Ha? Seven adam kıskanmaz mı? Hazal. Ne bakıyorsunuz lan? Ha? Hadi! Hiç mi çift kavgası görmediniz? Dağılın lan! Dağıl! Hadi!
Ben seni gerçekten farklı sandım ya. Gerçekten farklı sandım ya ben seni. Yazık. Yazık, gerçekten çok yazık. Orijinal, ben böyle bir ilişki istemiyorum. Defol git okulumdan.
Hazal.
Orijinal, defol git okulumdan.
Hazal tamam. Biraz ileri gittim, özür dilerim. Tamam.
Olduğun şey için özür dileyemezsin. Yaptıkların için dilersin orijinal. Ayrıca aklında bulunsun diye söylüyorum. Sevgi böyle psikopatça bir sahiplenmenin bir bahanesi olamaz. Böyle bir şey yapma.
Hazal yapma böyle, konuşalım Hazal.
Gelme.
Lütfen.
Gelme.